Şimdi bir senfoni böyle çalınsa senfoni içine edilmiş olur. Peki biz kültür endüstrisi bir kült yapımın ve hakikaten çok tesirli olmuş bir yapımın jenerik müziğini bile başından sonuna kadar kesintisiz işitemezken orada gösterilen bir takım teknik hilelerin veya teknik cihazların hakikaten çalışıp çalışmadığını nereden biliyoruz? Burada bir üçkağıtçılık var. Şimdi askeri sınai kompleksle bunun bağını kurmak lazım. Onu da müzikteki davulların vurgusundan işitiyoruz. Fevkalade militarist bir müziktir bu. Başa saralım bakalım. Bakalım başından sonuna kadar şu bakın 3 dakika 12 saniyelik bir müzik bu. Bunu başından sonuna kadar çalacak mı bugünkü teknik? Şunu bir bakalım şuna. Şimdi bu İstiklal Marşı kadar neredeyse minyatürize bir müzik eseri. Şimdi 3 dakika 12 saniye sürüyor. Şimdi bakalım şu kültür endüstrisinin kültleşmiş, kürtleşmiş değil, kültleşmiş yapımları acaba ne menem şeyler. Başından sonuna kadar bugünkü bir kültür endüstrisi değil aslında. Kültürel amatörlük denemesinde işe yarıyor mu bu?
Şimdi ben ona Art TV'deki bir icadımın jenerik müziği olarak kullanabiliyor muyum? Hayır. Kullanamıyorum. Yani kullanıyorum da kullanamıyorum. Demek ki bu adapte edilebilir bir şey değil pek. Yani pek akıllı bir sistem değil bu. Dur bakalım bir daha deneyelim. Şimdi o dizide yapıla gelen şeyleri denemedik. Onlar Allah kerim nasıl işler onlar. Ama bütün şeyin motoru olan jenerik müziği bile işlemiyor şu anda. Şimdi şu iki pencereyi açtım. Şu anda bilgisayarın kamerasından kayıt yapıyorum. İkinci pencereyi açtım YouTube'dan ve YouTube'dan A takımının film müziğini buldum. Şu ikisini aynı anda işletemiyorum şu sistemle. Dur bakalım bir daha deneyelim. Üstün Amerikan teknolojisi. Öyle diyor, benim reklam gibi oldu. Reklamlarda öyle bir klişe var. Üstün Alman teknolojisi, üstün Amerikan teknolojisi. Hikaye hepsi onların ya. Bunlar dünyanın en gerizekalı milletleridir. Davullar kesintiye uğruyor bir defa. Şimdi ritim kesiliyor burada. Ritim kesilirse tesir bozulur. Şu astronomik projemi açıklayacaktım. Onun müziği yapacaktım. Yapamıyorum. Halbuki Şu A takımının müziğiyle şu projeyi birleştirecektim. Şimdi benim kısım sağlam, onun kısım çürük. Benim kısım çok sağlam. Bir de bu pro içen ihtiyar adam bir elinde eldiven, siyah eldiven giymiş. Tabanca ile koşuyor. Tabanca ile koşarken ağzında puro. Şimdi koşarken puro içilir mi ya? Ben yatarken puro içiyorum da koşarken de içilmez herhalde puro. Şimdi herhalde bu Amerikalıların birkaç edimi aynı anda yapamayacağına dair görüşü olmayanı ergitmek için oraya <laughs> monte edilmiş. Çünkü hem sağ elinde siyah eldiven giyili, hem pro içiyor hem de koşuyor. Şimdi gölgesinden hızlı silah çeken cowboy imgesinin başka bir versiyonudur bu. Red Kit'te biliyorsunuz gölgesinden hızlı silah çeken cowboy. Bunlar da bir taraftan kaçarken bir taraftan da bir takım icatlarla 4 kişilik bir ekiple adeta harikaları yaratıyorlar. Halbuki ben burada tek kişiyle dünyanın şeyini yaptım ve bunları işlettim ve bunlar saçma sapan şeyler değil. Bilime yarıyor. Ama şu jenerik müziğini kendi icatlarıma bir fon müziği yapamadım. O da onların kabahati çünkü işlemiyor sistemi onların.